Yıl dönümü, evet. Gerçekten Maraş için çok mühim bir gün. 21 Ocak 2020'de başlayan mücadele 12 Şubat'ta son düşmanın Maraş'tan kovalanmasıyla büyük bir zaferle sonuçlanıyor. Esas beni çok etkileyen bir hikaye biliyorsunuz, vaka daha doğrusu.
İsrafil Başkan ya.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Maraş'a şey yazıyor. Diyor ki İstiklal Harbi'ne katılanların isimlerini bildirin.
Evet.
Madalya verecek Maraş. Maraş'ta ne cevap geliyor Salih Zeki Bey? Ne cevap geliyor?
Bütün Maraş yazın başkanım. Bütün fertler mücadeleye katılmışlar.
Öyle değil. Katılmamış bir fert yoktur. Kurtuluş Savaşı'na katılmamış bir fert yoktur. Katılanlar ise katılmamış yoktur. Muhteşem bir şey. Muhteşem. Yok, problem yok. Evet. Geçelim içeri.